Selamlar, merhabalar. Ben Hakan Skopedu'dan. Daha önceki videoda yakın bir arkadaşımla soru cevap yapmıştık. O mezun oldu. O şekilde. Bu şimdi ikinci bir videomuz olacak. Bu videoyla beraber de artık YouTube kanalı için Skopedu'nun İtalya'da eğitim noktasında öğrencilere gelmeden önce ya da gelme kararını verirken yardımcı olacak içerikler paylaşmaya, bunlarla ilgili şeyler söylemeye başlayacağım. Öncelikle İtalya'daki eğitim ile ilgili serüvende aileler bu videoları izliyor bazen. Lisans düzeyindeki öğrenciler için söyleyeyim. Her okulun, her bölümün kabul şartları ve kabul tarihleri birbirinden farklı. Ben daha fazla online olarak yaptığımız görüşmelerde anlatıyorum bunları insanlara. Şöyle bir durum yok. Buraya gelme kararını verdiğiniz zaman öncesinde bir hazırlık yapmanız, okullarla ilgili bir araştırma yapmanız, bölümlerle ilgili bir araştırma yapmanız gerekli. Son dakika tabii ki başvuru yapılabilir okullar olabilir ama bu sürece erken başlamak, mümkünse 11. sınıfta, 10. sınıfta başlamak ideal. Neden? İtalya bu noktada niye çok popüler oldu ya da niye son dönemde insanlar çocuklarını ya da arkadaşlar yüksek lisans için İtalya'ya geliyorlar? Burada verilen burs imkanı kültürel olarak ve iklim olarak da Türkiye'ye benzemesi. Bu bir önemli bir faktör. Çok fazla konudan konuya geçiş yapmak istemiyorum. O yüzden lisans düzeyinde bir öğrenci İtalya'ya gelecekse önceden mutlaka okumak istediği alana, okumak istediği bölüme, okumak istediği şeylere karar vermeli. Bu şekilde bir yolculuk belirlemesi onun için daha ideal olacaktır. Bunun beraberinde gerekli sınavlar. TOLC, İtalya'nın yapmış olduğu bir sınav, SAT, bütün Avrupa'daki ya da Amerika'daki okullar için geçerli olan sınavlardan bir tanesi. SAT ile alınan çok fazla bölüm var. Bazı okullar SAT ile öğrenciyi hiçbir ekstra sınava tabi tutmadan alabiliyorlar. Bu sene mühendislikle ilgili eğitim veren kuzeydeki üniversitelerde bunlar gerçekleşti. O yüzden adım atarken, karar verirken bu şekilde değerlendirmek lazım. Yüksek lisans için gelelim. Yüksek lisansta minimumda bir öğrencinin burada yüksek lisans yapması için belli bir ortalamaya sahip olması gerekiyor. Tabii ki mümkünse B2 bir İngilizce dil sertifikasına sahip olması gerekiyor. IELTS ya da TOEFL tarafından gerçekleştirilmiş bir sınav belgesi B2 gerekli. Burada da okullarda her okulun B2 düzeyini kabul ettiği bir aralık var. Her okul normal IELTS'te 5,5 B2'ye tekabül eder ama her okul IELTS 5,5 alan bir öğrenci kabul etmek zorunda değil. Orada farklılıklar olabiliyor okul bazında. Ortalama Yüksek lisans için ortalama önemli. Tabii ki minimumda 2,5 üzeri olması idealdir ama 2,5'un altında da ortalamayla bir öğrencinin kabulü gerçekleştirme ihtimalimiz her zaman ya da ihtimali her zaman var. Bununla beraber yüksek lisans tercihi yaparken muhakkak iyi bir CV'ye sahip olmak önemli. Bunun belli ölçülerde okulun beklentisine göre, başvuru yaptığınız bölüme göre dizayn etmek önemli. Bazı öğrencilerimiz ya da bazı görüştüğümüz öğrenci arkadaşlarımız bize hazırda bir CV'si olduğunu söylüyor. Hazırdaki CV'niz buradaki süreçlerinizi gerçekleştirmek için yeterli olmayabilir. O yüzden CV'nizi karar verdiğiniz, başvuru yapmak istediğiniz bölüme göre güncellemek, güçlü yanlarını öne çıkarmak önemli. Biz burada geçmişten günümüze, bugüne kadar gelen yaklaşık 2-2,5 yıldır bu işin profesyonel olarak içerisindeyiz ve öğrencilere bu noktada çok fazla destek sağlıyoruz. Bununla beraber keşke İtalya'ya gelmeden önce bilseydim dediğiniz noktalardan bir tanesi de burs noktası arkadaşlar. Burs ile ilgili çok fazla soru geliyor. Burada negatif bir reklam var sosyal mecralarda ve çeşitli kanallarda. Danışmanlık şirketleri, bizler bu konularda garanti sağlayamayız. Yani bir öğrencinin burs alma veya da okuldan kabul alma garantisi verme şansımız yok. Bu şekilde bir reklam dönüyor %100. Bu doğru değil maalesef. Burada burslu okumuş, burada yaşayan, İtalya'da yaşayan biri olarak bunu net bir şekilde söyleyebilirim. O noktada gerçekten eğer istek duyduğunuz, yapmak istediğiniz bir şey varsa eğitim almak noktasında muhakkak burada karar veren, bu konuyla ilgili değerlendirme yapan kişinin sizden başka kimsenin olmayacağını düşünmeniz lazım. Bununla beraber İtalya DSU bursları, bu her tarafta ayrı araştırabileceğiniz burslar, her bölgede her zaman zamanında öğrenciye verilen belli bir aralıkla öğrenciye teslim edilen burslar değil. Neden değil? Çünkü bazı bölgelerde burslarla ilgili gecikmeler yaşanıyor. Eğer bu videoyu izleyen bir öğrenciyseniz ve buraya gelmeyi planlıyorsanız bunu mutlaka en başından bilmeniz gerekir. Biz bunu yaptığımız her görüşmede söylüyoruz. Tabii ki bizim işimizi doğru yapmamızdaki en büyük faktör kendimizi öğrencinin yerine koyuyoruz. Tabii ki öğrencinin başarılı olmasını, burada burslu bir şekilde eğitim almasını isteriz. Ama o karar verirken, buraya gelirken bu gibi aksilikleri olabileceğini bilmesi bizim için önemli. Çünkü o gün geldiğinde hem öğrenci zor durumda kalmamış olur hem de biz eksik bir işlem ya da yanlış bir söylemde bulunmamış oluruz.
Skopedu'yla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Biz buradaki motivasyonumuz gerçekten iyi eğitim almak isteyen, Avrupa'da kendisine yeni bir başlangıç yapmak isteyen insanlara eşlik etmek, yol arkadaşlığı yapmak ve onlara bu noktada yol gösteren tarafta olmak. Yani yaklaşık olarak 2016'dan beri buradayız. Ekip arkadaşlarımız, bizimle beraber part-time çalışan öğrenci arkadaşlarımız da var. Ama temelde İtalya hayatını, İtalya'daki eğitimi, İtalya'daki yaşamı, İtalya'daki iş yapma anlamındaki tecrübelerimizi bizimle beraber buraya eşlik gelen ve burada kendisine yeni bir başlangıç yapmak isteyen insanlarla paylaşmaya çalışıyoruz. Burada çok fazla yapılacak ve anlatacak çok fazla şey var. Birazcık alacağınız burstan bahsedeyim size. Diritto allo Studio Universitario dediğimiz DSU bursları. Bu burslar arkadaşlar bölgesel burslardır. Her bölgede ismi değişir. Temelde prensip şu, ailenizin yıllık gelirini baz alınarak verilir bu burs ya da işte maddi sahip olduğunuz imkanlar, ev, araba gibi konularda. Bursla ilgili detaylı bilgiler internette de yazıyor zaten, bulabilirsiniz. Ben bu noktada şunu söyleyeyim size. Bu bursun içeriği bölgeden bölgeye değişir. Temelde mantık şu, öğrencinin eğitim hayatını kolaylaştıran bir yerde bu burs var. Kalacak yer, dormitory, rezidense, mensa, yemekhane ve ekstradan maddi destek, bir de okul harcımla ilgili indirim. Temelde devlet üniversitelerinde eğer burs alırsanız ödeyeceğiniz harçlar çok cüzi miktarlara kadar iner. Burada internette farklı bilgiler de dolaşıyor. Ben kendi tecrübemden ya da benimle beraber yol yürüyen arkadaşlarım tecrübelerinden bu rakamlar 150-200 euro bandında olacak rakamlar. Tabii ki daha fazla ödeyen arkadaşlarımız da oldu. Onlar da sahip oldukları ekonomik yeterliliklerle burs başvurularındaki gösterdikleri ekonomik belgeler niteliğinde burslarını almış oldular. Kalacak yer her bölgede buna güvenerek yola çıkmayın. Burs olarak yurt çıkmayabilir size ya da belli bir süre sonra çıkabilir. Muhakkak gelmeden önce bununla ilgili araştırmaları iyi yapmak gerekiyor. Geldiğiniz zaman belli bir süre yurtta kalıp, evde kalıp daha sonrasında yurda geçiş yapma şansınız olabilir. Bizim profilimizde bir arkadaşımızın videosu var. O burs aldı, yurtta çıktı konaklama olarak. Onu da izleyebilirsiniz. Hemen videonun altına Instagram linkini koyacağım.
Bununla beraber maddi destekler, kalacak yer ve yemekhane dışında maddi destek alacaksanız eğer, bu maddi destek sizin hesabınıza belli bir süre sonra yatar. Minimumda bir dönem sonra, yani ilk dönemin sonunda ya da ikinci dönemin başlarında ilk taksit yatar. Taksitli bir şekilde yatacak. O yüzden ilk etapta İtalya'ya burslu bir eğitim hikayesiyle geliyorsanız o bursa direkt güvenerek yola çıkmayın. Çünkü geldiğiniz zaman o burs hemen hemen hesabınıza yatması zaman alacaktır. Bu süreçte ailenizin ya da bir yakınınızın sizi desteklemesi gerekecek. Başka anlatmadığım bir şey kaldı mı bilmiyorum. Bu video serilerine devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi Instagram'dan, sosyal medya kanallarından sürdürebilirsiniz. Seviniriz takip ederseniz. Biz buradayız. İtalya'da yaşamış, İtalya'da eğitim almış, İtalya'yı iyi bilen bir ekiple bağlantıya geçmek isterseniz Skopedu dün olduğu gibi, bugün olduğu gibi ve yarın sizlerle beraber olacak. Zaman zaman Türkiye'deki şehirlere, üniversitelere, etkinliklere geliyoruz. Onun için de dediğim gibi sosyal medyadan bizi takip ederseniz geldiğimiz zaman şehrimizde bir kahvemizi içersiniz, tanışırız ve umarım eğitim yolculuğunuz çok güzel bir şekilde ilerler. Skopedu'dan, İtalya'dan, Salerno'dan sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Ciao.